Merhaba arkadaşlar, 750.000 TL Aydın Didim Akbük'te denize 150 metre 3+1 bahçeli bitişik nizam. Efendime söyleyeyim 45 alt 45 üst, biraz da üstte var. Sanırsam 110 metrekare kapalı alanı. Evet, bahçe brütle biraz daha fazla oluyor. Yani balkonla teraslarla biraz daha fazla oluyor. Birazdan sözlü anlatımlı yapacağım. Metrekareyi eğer insanlar hepsi çok söylemese daha doğru olur. Biz net söylüyoruz. Sevgili arkadaşlar, birçok ilan fazla söyleniyor. Biz doğru söylemeye çalışıyoruz. Sevgili arkadaşlar, sağdaki ev satılık, kooperatif arsasına inşa edilmiş, sıfırdan yapılmış. Terası da var, deniz yakınlığı da bu. Fiyatı 750.000. Kayda değer bir pazarlık yoktur. Sembolik bir pazarlık vardır. Sembolik bir pazarlık vardır. Kayıtlarda falan görürseniz son güncel fiyatını biz bugün sahibinden aldık. Evet. Evimiz bu arkadaşlar. Drone'la sizlere sunuyoruz. İki tanedir. Şu anda soldaki satılık. Sağdaki, affedersiniz, şu anda sağdaki. Sözlü olarak da size arz edeceğiz, anlatacağız. Takdir sizin, fiyat bu. Sembolik bir pazarlığı var. Kayda değer. Efendim şöyle olacak, böyle olacak bir pazarlık gelir görürsünüz. Yardımcı oluruz. Merhaba arkadaşlar. Burası Aydın Didim Akbük denize 150 metre mesafeden iki tane bitişik nizam villadan şu anda soldaki villamız satılıktır. Ben de size sunuyorum. Önünde de ufak bir bahçesi var. Fiyatı 750.000 TL. Denize 150 metre ya da 200 metre terastan kısmen deniz görüyor. Deniz manzaralı diyemeyiz. Drone görüntülerini videosunu başına ya da sonuna ekleyeceğim. Bu gördüğünüz yerde de sonradan yapılmış kapalı balkon yapılmış, oda olmuş. Önde de bir balkon var. Yerde salon, açık mutfak, bir oda yapılmış. Bir de bir terası var. Drone görüntülerini de izleyeceğiz. Biz bu cepheden size sunmak istedik. Ve buradan eve doğru gidelim. Gel. Gel babam. Gelene geçer. Furkan bana bir tutsana. Furkan. Şu arkadaşlar, şu evlerin diğer tarafı deniz. Bakın o tuğlalı yer var ya, orada denizdir. 150 metre doğru, fazla bile söylemişim. Ve biz buradan keşke bir kapı olsaymış. Neyse gel. Evet ya, dikkat et. Arkadaşlar bunlar da yeni yapılıyor. Bak gördüğünüz gibi bunlar da yeni yapılıyor. Bunlar da daha sonra size sunacağım. Ben şimdi 750.000 TL'lik evi size arz ediyorum.
Evet, buradan geldik. Geldik, geldik, geldik. Bu diğer evin bahçesi. Bizim bahçe diğer tarafta. Ve geldik çelik kapımızdan. Çelik kapımızdan geldik. Burası salonumuz arkadaşlar. Burada da ufak bir mutfağımız var. Orada da bir hani bizim yaşlılarımız falan olursa orada da bir yaşlılar için, merdiven çıkmayanlar için bir oda. Salonu iyice göster dilersen sonra bu odaya gidelim. Böyle çok karıştırmayalım. Evet. Salon nasıl iyi gösterilir? Burası salon arkadaşlar. Salonumuz bu. Kalorifer tesisatı da çekilmiş. Didim'de doğalgaz yok biliyorsunuz. Bura sıfırdan yapılmış. Temelleri falan kooperatif arsası ya, projenin dışına çıkılmamış, yapılmış. Fiyatı 750.000 TL. Burası salon, mutfağı göster babam. Fiyatı 750.000 TL. Evet. 750.000 TL. Ben buradan çıkayım, mutfağı iyice göster. Evet. 750.000 TL. Bu da odamız. Furkan affedersin, bir geri gider misin? Heh, şimdi şu, bu ne kadar sertmiş lan. Vallahi bilmiyorum. Bu niye açılmıyor bilmiyorum. Heh, burası oda. O anahtarda bir şey var. Ben açamadım.
Ben geniş çekim aldığım için odayı gösteriyorum diyor.
O zaman ama neden o açamadık ki? Bu balkonu da göstermemiz lazım. Bu niye öyle oluyor ki ya? Valla bu anahtarda bir şey var arkadaşlar, yeni. Doğramacının gelmesi lazım. Evet arkadaşlar, salon, bir oda, bir de geniş bir terası bir daha göster. Terası bir daha göster babacığım. Burada da geniş bir teras var. Yazında üstü de gölgelik. Pergülesi de yapılmış. Evet. Ve burada bir de çelik kapının hemen arkasında bir ayak yolu var. Oda var ama banyo yok burada. Evet. Burada da aslında bu çok da büyük bir şey değil. Ama iş görür. Evet, burada ne gösterdik size? Altta bir tane salon, ufak bir mutfak, ufak bir oda, bir balkon. Balkonla bahçesi çok güzel. Efendim balkonla bahçe güzel. Salon, bir tane ayak altı lavabo gösterdik. Aslında ileride yani gerçekten hani engelli biri olursa oraya bir banyo inşa edilir. Onu söylüyorum. Bu pek çok hoş değil buradaki ama denize yakın. Şimdi bir dubleks aldığınızı düşünün, apartman aldığınızı düşünün. Buralarda bu konumda 750 bine apartmanlarda falan alamazsınız. 7-0 yok zaten, yok yani burada. Durum bu. Yani fiyatta belki bir şeyler yaparlar. Evet, şimdi yukarı çıktık.
Evet. Gelene geçene geçene. Sevgili arkadaşlar, burası da banyo. Banyomuz burası. Evet, banyomuz burası. Duşakabin, oturma taşı, Hilton dolap. Güzel, rahat bir banyo. Banyo 1. Evet. Oda 1. Oda 1. Bu konular taşıyıcı tabi. Normalde evet. Konular da sık. Bu da oda 1. Diğer odayı gösterelim babacığım. Burayı gösterdik mi? <laughs> Oda 2. 750.000 TL'lik. 45 metre falan oturumu var. Evet, bu da oda 2. Bu arkada ufak bir balkon daha var. Gel babacığım, kurban oldu. Gel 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 gel. Gelene geçene geçene. Buraya termosifon, çamaşır makinesi koyabilirsiniz. Bu iki odalıymış. Yok, üç odalı. Biri aşağıda, üç odalı. Üç odalı. Ho ho. Burası da teras arkadaşlar. Evet, böyle terasımız böyle dolanıyor. Dilerseniz burayı kapatabilirsiniz. Akbük'ümüz burası. Yeşil Akbük. Evet. Hani ben size daha önce sunmuştum, o dağların yamacını göstersene. Orada da arkadaşlar bir tane villa var 2 milyon 600. Bir tane daire kaldı orada 1.400. Orada iki tane başka bina daha var 400 TL. O dağın başında orada iki tane daire daha var. 400 TL. Tabii birkaç yaşında onlar. Akbük'ümüz burası böyle. Bu otelin diğer tarafı işte buralar falan deniz. Burayı da gösterdik. Kaç dakikadır çekim yaptık?
Bir dakika.
Burayı da gösterdik. 750 bin sevgili arkadaşlar. Burada televizyon altyapısı da var. Burayı gösterdik. Saygılarımı sunuyorum. İyi günler. Hoşça kalın.